Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün Akinatör oynayacağız. Benim bir tane listem var. 3 karakterden oluşan. Bugün bunları bilmeye çalışacağız. Geçen günlerde de ya da aylarda Akinator'da farklı farklı karakterler deneyeceğiz. İlk karakterimiz Iron Man. Avengers'taki. Şimdi başlıyoruz. Karakter gerçek hayatta var mı? Evet. Karakter Türk mü? Hayır. Ha, dur karakterin. Karakterin erkek kıyafetleri mi giyiyor? Evet. Karakterin daha önce bir dizide veya filmde oynadı mı? Filmde oynadı, evet. Karakterin şu an 40 yaşında büyük mü? Herhalde. Bilmiyorum. Karakterin kel mi? Hayır. Karakterin süper güçleri olduğu bir rolde oynadı mı? Yani süper gücü diye sayılmaz. Sonuçta zırhıyla savaşıyor. O yüzden hayır. Süper gücü yok. Karakterin bir sinema filminden mi? Evet. Karakterin korsan mı? Hayır. Karakterin siyah saçlı mı? Evet. Karakterin dövüş sanatlarıyla mı ilgileniyor? Bilmiyorum. Karakterin Hindistanlı mı? Hayır. Karakterin John Wick'te rol aldı mı? Hayır. Süper kahraman? Evet. Demirden mi? Bildi. Karakter gerçek mi? Evet. Iron Man serisinde mi? Evet. Gerçekten var mı? Evet. Bildi. Evet. Iron Man. Bakın şurada Tony de gözüküyor. Küçük.
Nerede?
Şurada.
Bakayım. Görünmüyor.
Tamam, bunu bildi. Bunu bildi.
Vay be. Akinator.
Şimdi Kenya'dan kaplanı deneyeceğiz. Şimdi başlayalım. Karakter gerçek hayatta var mı? Evet. Karakter Türkçe konuşabiliyor mu? Hayır. Konuşamıyor. Yani o şeye bağlı. Bilmiyoruz onu. Karakterin bir hayvan mı? Evet. Karakterin dört ayaklı mı? Evet. Karakterin bir köpek mi? Hayır. Kedi türünden mi? Evet. Bir vahşi ormanda mı yaşamakta? Evet. Kral mıydı? Hayır. Sarı renkte mi? Hayır. Siyasi mi? Siyahi mi? Şimdi sence kaplan siyahi olabilir mi? Yani bu oyunda bazen mantıksız şeyler söylüyor. Hayır. Kedi kulakları var mı? Evet. Güney Afrika'da evet. Yani onu tam bilmiyorum ama bence öyle. Derisi sarı mı?
Konya'da.
Hayır. Karakteri her zaman siyah mı giyinir? Hayır. Güçlü mü? Evet. Oyun videosu çekiyor mu? Şimdi kaplan oyun videosu çeker mi sence? Hayır. Kral oldu mu? Hayır. Brezilya'da yaşadı mı? Hayır.
Karakterin kurtlarla bir alakası var mı? Hayır. Bence yok. Karakterin savaşıyor mu? Yani ara sıra savaşıyor, evet. Çok çay içer mi?
Hayır.
Kaplan çay içer mi sence? Hayır. Kral veya kraliçe mi? Hayır. Kaplan ismi uzun değil. Turuncu saçı var mı? Yani turuncu. Galatasaray'la ilgisi yok. Hadi bakalım. Muazzam diyor.
Ne diyor?
Niye öyle oldu? Neyse. Karakter gerçek hayatta var mı?
Var.
Evet. Türk mü? Hayır. Bir erkek mi? Onu bilmiyoruz. Bir hayvan mı? Evet. Evet. Hayır. Evet. Kral mıydı? Hayır. Vahşi ormanda mı yaşamakta?
Evet.
Evet. Her zaman siyah mı giyer? Giyer. Hayır. Giyinir. Hayır. Derisi sarı mı? Hayır. Turuncu mu? Evet. Kaplan. Evet. Kedi kulakları var mı? Evet. Güçlü mü? Evet. Hiç kral oldu mu? Hayır. Brezilya'da yaşadı mı? Bilmiyorum yani kaplan nerede yaşadığını çok bilmiyorum. Karakterin 19. yüzyılda yaşadı mı? Bilmiyorum. Leoparla ilgisi var mı? Yani o da kedi türünden. Kaplan da kedi türünden. Bence var. Bakalım ne çıktı. Leopar. Hayır. Bunu bilemedi.
Hayır. Konya'daki kaplan.
Bunu bilemedi. Panter. Aa, kaplan, ilk kaplan demiş ya zaten.
Bu ne?
Ama bilemedi. Şimdi Brawl Stars'tan Leon'u deneyeceğiz. Bence bunu bilir ama deneyelim dedim. Karakter gerçek hayatta var mı? Hayır. Karakterin saçı var mı? Evet. Karakter kadın mı? Hayır. Evet. Hayır. Siyah giyer mi? Hayır. Görünmez olabilir mi? Evet. Bildi. Yeşil renkli mi? Evet. Leon. Tamam.
Ne?
Bildi.
Oo!
Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.
Bay bay.